Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. İzlemiş olduğunuz videolarda kanalıma abone ol şeklinde bazı animasyonları görmüşsünüzdür. Şu an bu animasyonlardan bir tanesi karşınıza geldi. Eğer sizler de videolarınızda bu tarz şablonlar kullanmak isterseniz işte videomuz sizler için geliyor. Eğer detayları merak ediyorsan hemen videomuza başlayalım. Ekranda görmüş olduğunuz internet sitesine giriş yapmanız gerekiyor. Açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan siteye giriş yapabilirsiniz. Siteye girdikten sonra hemen sağ yukarıda giriş bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Daha sonra Gmail hesabıyla hemen giriş yapacağım. Gmail üzerinden giriş işlemlerimi yaptım. Daha önce üye olmuştum ama tekrar üye yaptı. Şimdi sol tarafta templates dediğimiz bölüm var. Oraya geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok farklı şablonlar var. Twitter için şablonumuz var. Yani videonuzda bu şekilde bir şablon kullanabilirsiniz. Aşağıya doğru indirdiğimiz zaman birçok bölüm var. Mesajlar var. Cep telefonu için bazı animasyonlar var. Görmüş olduğunuz gibi burada abone sayısını, mesaj sayısını gösteren bölümler var. Abone ol butonu var. Buradan sosyal medya hesaplarınızı gösterebiliyorsunuz. Bunların hepsini videolarınızda kullanabiliyorsunuz. Hatta çok farklı resimler bile çıkartabiliyorsunuz böyle. Tabii her şablonun kendine has özellikleri var. Şablona girdiğiniz zaman şablonları da kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Tabii şu an sitemiz İngilizce. İsterseniz Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Chrome'dan girdikten sonra sağ tıklıyoruz. Türkçe çevir diyoruz. Şuradaki Twitter bölümünü deneyelim. Aynı zamanda fiyatlandırmaya bakalım. Ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Sınırsız dosya oluşturabiliyoruz. Yalnız 720p çözünürlükte dosya karşımıza çıkıyor. Tabi bazı çalışmalarda 720p video olması önemli değil. Zaten onun boyutunu küçülteceğiz. O yüzden sıkıntı vermeyecek. Bir de filigran bölümü var. Tabi sağ altta filigran çıkarttığı için oradan da kırpma işlemi yapabiliyoruz. O şekilde kullanabiliyoruz. Tabi 4K falan kullanmak isterseniz aylık olarak 4 dolar şeklinde para ödemeniz gerekiyor. Şablonlara tekrar gelelim. Buradan Twitter bölümüne tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Şuradan kırmızı bölümü oynatırsak nerenin nasıl çalıştığını görebiliyoruz. Sol altta, hatta şöyle biraz yukarıya çıkartayım. Şurada bölümler var. Bunları açtığımız zaman bütün hepsi karşımıza geliyor. Tıkladığımız zaman hemen burada şu şekilde yanıyor. Görebiliyorsunuz. Ona göre bütün bölümleri değiştirebilirsiniz. Veya aynı olayı yukarıdan da yapabiliyorsunuz. Şu kısma geliyoruz. Tabii ben şu an Türkçe kullandığım için cıvıldamak şeklinde değiştirmiş. Hepsini buradan da değiştirebiliriz yine. Aşağıya bakmamıza gerek yok.
Zaten hızlı bir şekilde üstünden de değişiklik yapabiliyoruz. Öncelikle arka planı değiştirelim. Arka planı yeşil renk yapacağım. Buradan medyayı değiştir diyorum. Daha sonra yeşil arka plan hazırlamıştım. Onu aç diyorum. Böylece videomun üzerine eklediğim zaman yeşil arka plan sayesinde bu videoyu da hızlı bir şekilde düzenleyebileceğim. Çıktı aldığım zaman filigran karşımıza geliyor. Sağ alt tarafta filigran çıkıyor. Bazı çalışmaları kullanırken buna dikkat edin. Bunda zaten sıkıntı çıkmayacak. Bütün bölüm ortada zaten yer alıyor. Eğer yapacağınız çalışmalarda filigranlar aşağıdaysa sıkıntı olmayacaktır. Belki boyutunu büyütmeniz o yüzden size yarar sağlayabilir. Arka planımızı ayarladım. Daha sonra şu resme gelelim. Bakalım ad ve kulüp demiş. Görmüş olduğunuz gibi zaten dikdörtgen içine aldı. Çift tıklıyorum. Evet, ismimi siliyorum ve oraya isim yazacağım. Daha sonra alttaki kısma geliyorum. Yine orayı da çift tıklıyorum. Tabii üstteki bölüm tam olmamış. Evet, şu şekilde ayarladım. Mavi bölüm var. Oradan silelim onu. Evet, doğrulandı şeklinde ifade var. Oraya geldikten sonra sağ tıklayalım. Silmek diyelim. Görmüş olduğunuz gibi mavi tık da silindi. Çünkü bende öyle bir mavi tık yok. Resme geldik. Şimdi resmi değiştireceğiz. Resmin üzerine geldiğimiz zaman zaten elips 1 şeklinde yazı çıktı. Medyayı değiştir diyor. Oradan logomu yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi logom yerleşti. Hatta şu şekilde animasyonu oynatalım. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi alt taraftaki yazıya geliyorum. Orayı değiştireceğim. Evet, bu şekilde mesajımı yazdım. Aynı zamanda buradan saati, tarihi hepsini değiştirebiliyoruz. Buradaki yazıları da değiştirebiliyoruz. Onlara dokunmayacağım. Biraz daha gerçekçi görünebilir. Hatta 2021 olmuş. Orayı 2023 yapalım. Tabii şu tarihi de değiştirmek gerekebilir. Her neyse bu şekilde kalsın. Bütün bilgileri sanırım değiştirdik. Evet, şu şekilde izleyelim. Evet, kayboldu. Her şey tamam. Aynı zamanda en üste geldiğimiz zaman şurada görmüş olduğunuz gibi boyutunu, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan kopyalamak diyelim. Evet, bu şekilde oluşturuldu. Artık hemen çıktı alabiliriz. Yukarıdan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Pro versiyonlarda 1080p olarak alabiliyorsunuz. GIF resmi olarak da çıktı alabiliyorsunuz. Ben 720p alacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hemen oluşturuldu. Gayet hızlı. Sağ tarafta filigranımız var. Önemli değil. Onu zaten video edit programında hızlı bir şekilde düzeltebilirim. Daha sonra videomu indiriyorum. Görmüş olduğunuz videomuz indi. Videomuzu açalım.
Evet, bu şekilde tamam. Şimdi video edit programını açıyorum. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz videoyu buraya ekliyoruz. Düzenleme kısmına atıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi 720'ye 720 demiş. İsterseniz bu ayarları 1920'ye 1080 yapabiliriz demiş. Yalnız bu özellik benim kullanmış olduğum video edit programından kaynaklanıyor. Bu şekilde boyutunu hemen hızlı bir şekilde değiştirebildim. Eğer sizlerin de video edit programınızda böyle bir özellik varsa çözünürlüğü değiştirebilirsiniz. Şimdi ben buradan boyutlarını ayarlayacağım. İstediğim gibi kesebiliyorum. Aşağıdan şu şekilde hemen boyutunu ayarlayabiliyorum. Veya yukarıdan. Hatta şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi değiştirdim. Şu şekilde boyutunu da ayarlayabiliyorum. Zaten videoda küçük olması gerekiyor bunun. Yeşil ekran olduğu için de hemen yapay zeka aracından arka planını kaldıracağım. Hatta buraya başka bir video daha ekleyeyim. Bakalım nasıl görünecek. Evet, daha önce hazırlamış olduğum videolardan bir tanesi. Şu şekilde yer değiştirmem gerekiyor. Bunun sesini kısalım. Evet, şimdi oynatalım. Bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hemen animasyon videomuzda oynadı. Gayet güzel. Hatta tam ekran yapalım. Evet, gayet güzel bir şekilde görünüyor. Böylece bu site üzerinden hazır şablonları videolarınızda artık rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.